Bu ipimizin içinde kaç kişi var bakalım. Furkan bir, Çınar iki, Yiğit üç, Kuzey dört, Uğurcan beş, Güneş altı, Ela yedi, Yağmur sekiz, Ali Deniz dokuz kişi var. Şimdi biz bu dokuz öğrencinin iki tanesini dışarı çıkaracağız. Çık bakalım. bir, Yağmur sen de çık. Kalanları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, dokuzdan iki çıkarsa biraz geriye. Kaç kalıyormuş? yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki tanesini çıkarıyorum. yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir de bunu matematiksel işlem olarak gösterelim. dokuzdan iki çıkarsa yedi kalır. Burada ne yaptık az önce? dokuz kişiden iki kişiyi dışarı çıkardık. Kaç kaldı grubun içinde? yedi. Varmış grubumuzun içinde bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Katre dokuz, Elif on, on bir de Irmak. Evet, on bir kişi var. Şimdi oradan üç kişi ayrılsın bakalım. Ali Sefa, Melek, Barışcan kenara gelin. Evet, on birden üç çıkardık. on birden üç çıktı. Sayıyoruz kaç kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, on birden üç çıkarsa sekiz kalır diyoruz. Evet, on birden kaç çıkaracakmışız? üç. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on birden kaç çıkaracağız? üç. üç taneyi dışarı çıkarıyoruz. Kaç tane kalacakmış geriye?
Sekiz. Sekiz.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. on birden üç çıkarsa yazalım. on bir eksi üç eşittir sekiz. Evet, şimdi çıkanlar buraya gelsin. Kenara gelsin çıkanlar. Melek gelir misin? Evet, on birden üç çıkardık. üç kişiyi buraya çıkardık. Kaçmış kalan? sekiz. Evet, hadi bakalım. Bu grupta şimdi kaç kişi varmış? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, on dört kişilik gruptan beş kişi ayrılsın bakalım. Evet, beş kişi kenara ayrıldı. beş kişi burada kalıyor. Sayalım kaç kişi kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de Görkem dokuz, on iki, on üç, on dört. Evet, on dörtten kaç çıkaracaktık? beş. Evet, buradan beş tanesini alıyoruz. Dışarı çıkarıyoruz. Kaç kalacak geriye? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, yazalım. on dörtten kaç çıkarmıştık? beş eşittir. Kaç kaldı? dokuz. Evet, sizde de ne yapmıştık? Bakın on dört kişi vardı bu grubun içerisinde. beş kişiyi çıkardık. Sonuç olarak kaç kişi kaldı geriye? dokuz.